Lütfen yap. Game ailesine girmek istiyorsanız dediklerimi... Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Sprint league oynuyoruz. Sprint league. Şimdi arkadaşlar sizi sevindirecek bir haberim var. Eğer kanalıma abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız bu videoya ya da bu içeriklerden yaparsanız sizi Game ailesine götüreceğim. Bunları yapmazsanız Game ailesine giremeyeceksiniz. Tehdit etmiyorum. Bunları yapmazsanız giremeyeceksiniz. Sadece yaparsanız.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki ben.
Tamam, yürüyorum. Yürüdüm. Yürüyorum. Yürüdüm. Geçtim. Şu kova oyununa gireceğim Game ailesi. Game ailesi şuraya girmek istiyorum. Game ailesi. Ee, burada yürüyemeyiz diyorlar Game ailesi, değil mi? Tabi tabi, çok da öyle. Tabi tabi.
Tabii efendim.
Yürüyeceğim. Şükür bana kovadan çarpmadı. Hile yapıyoruz. Önceki bölümde olan şeyler. Ve şimdi o geçmişten yeniden yaptık. Rope jump'a gireceğim. Yürüyorum. Evet. Hop.
Kazandım. Evet, evet, evet. Kazandım. Hiç kazanamamıştım Rope Jump'ı. Şurada da e, parkur varmış. Parkurdan önce ilk önce tung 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 taka girmeliyim. Siz böyle tung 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 Sahur diye bir karakterdeyiz. Evet. Yürüyorum. İnşallah tung tung olacağım, tung tung olacağım, tung tung olacağım, tung tung olacağım. Tung tung. Of, yeniden mi kidir? Orada tung tung'un yanına gideceğim. Şükür. Şimdi tung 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 sahur olarak yeniden yürüyoruz. Geriye kalan dördüncü çocuk. Yandaki tung tung senin tung tunglamana asla gerek yok. Niye kimseyi tung tunglayamıyorum? Gel de seni bir tung tung edeyim.
A few moments later.
Heh, tung tung oldu. Şimdi ben de tung tung olarak yürüyorum. Beşinci olmuşuz. Parkura gireceğim. Evet, kanalıma işte abone olun diye konuşmuştuk. Yoksa Game ailesine gireceksiniz. Game ailesi parkurda bir kere zorlanmıştım önceki bölümde.
Game ailesine girmezseniz öleceğim. Yani kanalıma abone olmazsanız, like atmazsanız, hiçbir şey yapmazsanız öleceğim. Bakın böyle öleceğim. Ve ölüm yerini gördünüz. Aa, bilmiyordum. Parkurda zorlanıyorum. Aa! Bundan sonra hiç parkur oynamayacağım. Ay, düştük. Yani İngilizce değil. İngilizce. Buradaki diller İngilizce. Baksanıza hep İngilizce olmuş. Tung tung tak İngilizce. Bu da İngilizce. Oho, İngilizce çok. Burada bir tane parkur yapan var. Burada hep Sprint Lagoa diye bir kameralar var. Rope jump seçildi. Çabuk şuraya. Aa, yine mi girdim be? Şurada hoplaya hoplaya hoplaya. İnşallah sevdiğim oyun gelir. Parkur gelmesin. Parkur gelmesin. Usta, ustacle mi? Yine. Şimdi de burada hop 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 hop. Çabuk şuraya çekileyim. Şöyle hoplaya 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 yürüyeyim. Yoksa ölme ihtimalimiz daha azalır. Yani daha fazla azalır. Ölmeyeyim diye.
Geçtim. He? Aa. Headline Green Light. Bunu da oynayacağım, bırakacağım. Çünkü ligde fazla kazanmama gerek yok. Bir öleyim. İlerliyorum. Bakın yerde yığılmışım. Arkadaşlar benim şampiyonluğum gösterildi. Ben de bir buraya çıkacağım. Abi çıkamayız. Burası çok yüksek. Ya yavrum çıkabiliriz. Rahat ol.
İyi o zaman, sen öyle diyorsan öyledir abi.
Oy düştük. Jetpack'ı alalım. Şimdi o da Escape from School diye bir oyun var ya. Onun balonuyla aynıyız. Oo, hemen şampiyon olduk hileyle. Tamam. Şimdi de buradan atladık. Tamam. Geçtik. Evet arkadaşlar. Game ailesine sokacağım sizi. Eğer kanalıma abone olup like atıp hepsini yaparsanız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Game ailesine girmek için elinizden geleni yapın lütfen. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.